Evet. YİBO'ya girişte kapılar sökülmüş, kırılmış. Bütün içeride ne olduğunu araştırmak için kapıların kapı koluna kadar kırıp almışlar.
Çorum Aşdağul Beldesi'nde 1986-1987 eğitim-öğretim yılında hizmete açılan 23 yıl boyunca binlerce öğrencinin eğitim aldığı Şehit Doğan Mutlu Yatılı Bölge Okulu 2009 yılında kapatıldı. Çürümeye terk edilen okulda incelemelerde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, şehit ismi verilen okulun düşürüldüğü durumu şehidin ismine ve hatırasına saygısızlık olarak nitelendirdi.
Elektrik panolarına kadar, içine kadar boşaltmışlar. Yemekhanedeki bütün petekler sökülmüş. İşe yarar metaller alınmış. Sadece burada götüremedikleri bazı ürünler kalmış. Eğer sahip çıkılmazsa bunları da çalacaklardır. Üst katlardaki camlar da kırılmış. İçerideki bütün işe yarar petekler, demir parçaları, elektrik kabloları alınmış. Okul 1500 öğrencinin öğretim gördüğü bir alan. Burada öğretmenlerin kalabildiği lojman. Lojmanın da gene bütün petekleri sökülmüş. Kalorifer dairesindeki bütün işe yarar parçalar alınmış. Kapıların işe yarar kısımları, içerideki tuvaletteki musluklar yine burada da aynı şekilde perişan bir vaziyette. Buranın da camları kırılmış. Kalorifer petekleri komple götürülmüş. Kalorifer dairesinde kapısını, demir kapısını almışlar. Kazan kapaklarını almışlar. 9 yılının sonunda kapatılan YİBO okulumuz maalesef içler acısı durumunu biz 2020 yılından itibaren gündeme taşıdık. Dönemin milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptıkları konuşmalarda ve buradaki belediye seçimlerinde bir söz verdiler. Dediler ki bu YİBO ve diğer Çorum'daki kapanan YİBO'ların hepsi açık ceza infaz kurumu olacak. Adalet Bakanlığı'na 11 Nisan 2013 tarihinde müjdelediler bu haberi. Yani burası 30 dönümlük bir alan ceza infaz kurumu olacaktı. Bugün geldik ve Aşdağul'daki bu yatılı bölge okulumuzun Atatürk büstü dahil çalınmış, bütün kapı pencereleri kırılmış, içerideki kalorifer petekleri talan edilmiş ve kullanılmaz hale gelmiş. Hırsızlar buradaki bütün petekleri aldığı gibi elektrik kablolarını ve işe yarar ne kadar metal varsa hepsini alıp demir kapılarına kadar arkada resimledik, hepsini söküp götürmüşler.
AKP iktidarına sesleniyorum. Okulları kapattığınız yetmezmiş gibi buraları koruyamadınız. 2020 yılında geldiğimizde buraların camları kırık değildi. Sadece bir vatandaş burada koyun besliyordu. Yani ahır yapılmıştı burası. Ve bu dönem burası şu anda camları kırılmış, talan edilmiş vaziyette. Ülkenin kaynaklarını heba ediyorsunuz. Burasını size söyledik 2020 yılında. Lütfen burasını 2 yıllık Hitit Üniversitesi'ne bağlayalım. Gerekirse burada hayvancılıkla alakalı veterinerlik fakültesi kuralım. Burayı değerlendirelim. Hadi söz verdiniz. Adalet Bakanlığı'na teslim edildi dediniz, yalan çıktı. Dönemin Milli Eğitim Müdürü'yle görüştüm ve burasının öyle bir şekilde Adalet Bakanlığı'na teslim edilmediği, Ceza İnfaz Kurumu ile alakalı bir şey olmadığını ve dönemin AK Parti milletvekillerinin yalan konuştuğunu bizzat söyledi. Yazıktır, günahtır. Halkın alın teriyle verdiği vergilerden oluşan bütçeyi böyle yıpranmasına, kaybolmasına izin vermeyin. Burası harap bitap bir şekilde. Şu anki hükümetin milletvekillerine sesleniyorum. Gelin buranın içler acısı halini görün. Verdiğiniz sözleri yerine getirin.